O yüzden artık akıllandım. Kimseye güvenmiyorum. Yani demek ki arkadaşına da güvenmeyeceksin, tanımadığına da. Şu an gelse beni bıçaklasa ceza almıyor.
Koru.
Biz ona tokat atsak ceza alırız.
Ne yapıyorsun bu aralar?
Ne yapayım Ali abicim ya? Benim şimdi e, demin yargıdan bahsettik de ondan da bahsedeyim. E, iki üç yıldır.
Sen o mimara karşı açtığın davayı nasıl kazandın ya?
Nasıl kazandım mı?
Evet.
Kaybettim.
Aa.
Ha, diğerini kazandım. Insta- Instagram'da paylaşım yaptım onunla ilgili.
Hangisini kaybettin? Evet.
Ee, ve mahkeme şey demiş, bunda hakaret yok demiş. Ne nasıl bir kazık yediğimi, <laughs> nasıl e, badirelerden geçtiğimi anlatan bir yazı paylaşmıştım.
Evet.
Onunla ilgili onu kazandım. Yoksa parayı verdim.
Yani
Parayı verdim.
yani onun yaptığım bu parayı öde dedi.
He?
Mahkemede
Ya, ya yaptım. İlk önce dedi ki bana bu kadar borcum var dedi. Tamam dedim, ödedim. Eve oturdum. İki ay sonra kapım çalındı. Biraz daha vermen gerekiyor dedi. Ben de mahkemeye başvurdum. Dedim ki yani bu kadın benden niye bu kadar fazla para istiyor? O da mahkemeye başvurdu. Bir şey bilir kişiler geldi, eve baktılar ama onu normalde onun yapması gerekiyormuş. Benim o sıradaki avukatımın e, kazığıdır bu. Biz yaptırıyoruz. Sonra onlar itiraz ediyor. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Bir anda benim e, o sıradaki üç yüz bin liralık borç altı yüz bine çıkıyor. Ve ben onu ödüyorum paşa paşa. O yüzden artık akıllandım. Kimseye güvenmiyorum. Önce anlaşmamı yapıyorum, sözleşmemi yapıyorum. Kardeşim bir de bana bu tarihte teslim edeceksiniz. Etmezseniz de bu diyorum. Ama mesela bu son evimizde eşimin arkadaşları yardımcı oldu. Onlar dedi ki cuma eve oturacaksın. Cuma oldu yok. Cumartesi oldu yok. Pazar oldu yok. Pazartesi oldu yok. Biz çocuğumla e, bütün şey böyle kutuların içinde evde oturduk. Yani demek ki arkadaşına da güvenmeyeceksin, tanımadığına da. Anlaşma olmadan olmaz. Şimdi diğer yargı olayına geçeceğim Ali abi. Onu mutlaka söylemem gerekiyor. Şubat'ta mahkemem var benim.
neyle ilgili?
Ee, benim peşimde iki üç yıldır biri vardı, tamam mı? Erdal Çınar diye bir şahıs. Ve bu işte mesajlarla işte kanala geldi. Hatırlıyor musun? Senin döneminde mi gelmişti?
Bilmiyorum. Evet.
Beyaz T V'ye geldi. Yok, e, Bircan'la bizim yaptığımız dönemde. Kanala geldi, evime geldi falan filan. Ve iki yıldır uzaklaştırma almama rağmen bunu ihlal etti telefon açarak. Eşime hakaretler, eşime tehditler. Ve iki yıldır devam eden bir dava. Hani bu yargı süreci umarım hızlanır diyorum ya. İşte bu. Yani aslında biz kadınların eski eşlerine karşı aldırdığı uzaklaştırmalar, benim işte bu peşimdekine karşı aldırdığım uzaklaştırmalar maalesef çoğu zaman bir işe yaramıyor. Yargının e, önceliği kadınlara vermesi gerekiyor. Şiddete uğrayan kadınlara. Bu konuda da e, bakalım Şubat'a kadar şeyim var ve e, psiko, şey pardon neydi? Şizofren çıktı.
Yani ceza almaz.
Ya, bir de öyle bir durum var.
Evet.
Şu an gelse beni bıçaklasa ceza almıyor ama biz ona tokat atsak ceza alırız.
Evet. Kendini koru. Evet.
Ya böyle bir durum. O yüzden Şubat'ta mahkemem var.
Maalesef.
İnşallah gereken cezayı da alacak kendisi. Bunu söyleyeyim dedim.
Ya gereken cezayı alacak dediğin e,
Tedavi görsün ya.
e, suç işle, işleme ehliyeti yoksa ceza almıyor.
Yok. Yok. Ve onu serbest bıraktılar.
Ha, işte ya şimdi e, Ataşehir'de e, Ankaralı bir e, mimar kızı e, palayla öldüren e, o da şizofren.
Sonra adalete güven diyorsun. Evet. O da şizofren.
Hastanede e, tedavi gördü.
Ha,
Tedaviyi bıraktı. Yani normalde onların oralardan çıkmaması lazım.
tabii.
Ama aramızda dolaşıyor bu şizofrenler.
Ama ikinci kere işte e, tekrar birisini öldürmesi gerekiyor ki içeri alsınlar, değil mi? Yani hani birkaç kişinin daha başına gelmesi gerekiyor.
Ama yani telafisi olmayan şey bu.
Maalesef çok acı.
Yani can, gid- can gidiyor.
Telafisi olmayan ya. Can alıyor yani. Tabii.
Yani o kızı geri getirebilir mi verdikleri herhangi bir ceza? Getiremez.
Yok. İşte o yüzden hani e, inşallah adalet yerini bulur diyorum.
Evet.
Başka diyecek hiçbir şeyim yok.
Başka davan var mı? Bir sürü dava açıldı.
<laughs> Oo, bir sürü şey var.
Patır patır.
Yusuf Aktaş var.
Evet.
Onu kazandım. E, beş bin lira şey aldık. Tazminat kazandık. O açtı, o kaybetti. Ondan sonra var valla.
Yani bayağı avukatlar senden geçiniyorlar yani.
Avukatım Allah'tan eşimin ekibi. O yüzden.
E, değiştirdin mi?
Tabii eşimin, eşimde eşim avukat.
Evet.
Onun güzel bir ekibi var. Hepsi avukat zaten. Yani hukuk şirketi var.
Hı.
E, şimdi o varken niye başka avukat? <laughs> Mantıken olmuyor. Bir de iyiler, çok iyiler hakikaten.
E, e,
Her girdikleri davayı kazandılar bugüne kadar.
e, güzel. Bundan sonra e, yani dikkatli olalım. Ece Erken'le davalık olmayalım. Sağlam bir ekibi varmış.
<laughs> Yok ya, artık davalık olmak için benim gerçekten o magazin programını sunmam lazım ki bir daha e, Bilal, Bilal'i çok seviyorum biliyorsun. A, aramızda biz o abi kardeş gibiyiz. Osman Gökçe'yi de çok seviyorum. Her zaman yanımda olmuştur, destek olmuştur. Ama bir daha magazin programı sunmam. Çünkü ben sunucuyum aslında, her türlü programı sunarım ama e, o gerçekten bence kesinlikle gazetecilerin işi.
Peki bir şey soracağım. Yani Ece Erken bugüne kadar birçok e, iş yaptı, sunuculuk yaptı, oyunculuk yaptı, e, yorumculuk yaptı. Bugüne kadar yaptığın işlerden iyi ki yapmışım dediğin ne var?
Klip doksan sekiz. Neden biliyor musun? Aslında Pasaporola var. İşte e, geçen gün şöyle bir liste çıktı yaptığım programlarda. Kendim yazdım işte nelere yapmışım diye. Hani en en beni tanıtan aslında kendim olduğum Klip doksan sekiz. Neden? Show T V'de, Show T V bana beş saati veriyordu. beş saat boyunca ben arada gidiyordum, yemek yiyordum, e, tekrar dönüyordum. Yani klip programı gibi görünüyordu ama aslında e, o O dönemde e, benle birlikte genç olan bütün o herkesin hatıraları, çok güzel hatıraları var. O döneme ait doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin.
İşte pop müziğin patladığı ve zirvede olduğu yıllar.
Evet abi. Neydi biliyor musun? Dedikodu yoktu, hiçbir şey yoktu. Parçalar e, çalınıyordu, işte şarkılarla açıyorduk güne. Merhaba diyorduk, sonra işte ne bileyim konuklarım oluyordu. Hani işin eğlenceli tarafıydı ve hiç ne pandemi vardı, ne dolar böyleydi. Her şey çok güzeldi bence. O, o dönemi çok özlüyorum.
Peki keşke yapmasaydım dediğin mesleki olarak?
Yok ya, yani e, söylemezsem olmaz, hani bir benim için e, ne bileyim eksi puan olabilir. Birçok, çünkü çok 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 fazla işte yarışma programı yapmışım. E, Mavi Şeker gibi işte çocuklara hitap ettiğim programlar olmuş. E, ama dediğim gibi hani söylemezsem olmaz, nasıl bir programdı? Ali Eyüboğlu iyi insandır. Ali Eyüboğlu'ndan nefret edenler mesaj atıyor ya. Nesi iyi ya, sen ne kadar taraflısın, sen ne kadar işte e, yalaka bir adam kadınsın, neler neler. Ali Eyüboğlu kötü bir insandır. Bu sefer seni sevenler. Yani orada e, iyi, yani seni sevmelerine imkan yok Ali abi. Mutlaka sen kaç kere linç yedin söylediğim bir şeyle ilgili o programda? Ben kaç kere? Yani o yüzden e, çok zor bir program. Allah e, orada olanlara
Or- oradaki yama çelişki şu, e, söylemezsem olmaz e, tarzı programlar e, olmalı ama e, şimdi e, yorumculuk yapanın e, magazin figürü olmaması lazım.
sabır versin.
Yani
Ben ilk başta niye kabul ettim ama biliyor musun? Hani arkadaşlarımı ben en iyi ben anlarım.
evet.
Ondan dolayı hani benim de başıma geldi. Ben de bu masalarda konuşuldum. Ee, ben de konuşayım hani onun onların tarafında diye girdim.
Evet. Ama e, e, Ece'nin yayın sırasında e, telefonları susmuyor, mesajlar geliyor.
A- ama sonra ne oluyor?
E, o gelen mesajlar üzerine dolduruşa geliyor Ece.
Tabii.
E, iki dakika önce e, senin tarafında olan Ece birden bakıyorsun karşına geçmiş. Öyle değil Ali abi, yanlış biliyorsun lan, az önce öyle demiyordun.
Ama hayır, ne yapıyorlar mesela biliyor musun Ali abi?
<laughs> Evet. Demet Akalın dolduruşa getiriyor. Yeliz kimse artık.
Mesela Tuğba Ünsal bir olay oluyor, tamam mı? Tuğba ile alakalı işte e, bir haberler vardı. Bana mesaj atıyor. Kızım diyor, olayın gerçeği bu değil bu diyor. Tamam mı? Ve ben bunu böyle söylüyorum. Ama V T R öyle girmiş. Ama doğru da bu. Tuğba diyor ki mesela bir yandan da ama benim ağzımdan söyleme.
<laughs>
Yani anladın mı? Diyorum ki arkadaşları böyle diyor. Bilal diyor ki kızım diyor arkadaşların dediğiyle hareket mi olur? E, Tuğba diyor aslında.
Evet.
Yani e, acayip şeyler yaşıyorsun. Bir anda mesela gerçekten Bilal öyle bir şey söylüyor ki kulağına. Gıcık oluyorsun, sinir oluyorsun, dalıyorsun, anladın mı?
Evet.
O da e, bu işin piri yani.
O da o, o da gaz veriyor oradan.
Tabii.
Ee, evet, gazcı.
Gazcı.
Ee, şimdi o <laughs>